Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere paçanga tarifi vereceğim. İyi seyirler. Yufkam, pastırmam, dil peynirim, domatesim ve buzluktan çıkardığım biberlerim var. 3 adet yufkamı aldım, üst üste koydum ve 8 eşit parçaya böldüm. 2 parça yufkamı alıyorum ve üst üste koyuyorum. 2 dilim pastırma ve dil peyniri koyuyorum. Ben dil peyniri kullandım ama siz isterseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Bir dilim domates ve buzluktan çıkardığım doğranmış biberlerden ilave ediyorum. Çarliston biberi ile kapya biberi karışık doğrayıp koymuştum buzluğa, onları kullanıyorum. İki yandan yufkamı kapatıyorum ve sigara böreği gibi sarıyorum. Daha sonra böreğin uçlarını suya bandırıyorum ve kapatıyorum. Malzemeler bitene kadar bütün yufkaları bu şekilde sarıyorum. Biraz yufkam kaldı, onunla da sigara böreği sardım. Domatesim ve biberim mevsimi olmadığı için yazın hazırladığım konserve menemenin suyunu süzerek onunla da sarıyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve sıvı yağ koyuyorum. İyice kızdığından emin olduktan sonra böreklerimi kızartmaya geçiyorum. Ben kızartma yapacağım. Siz isterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Fırında pişirdiğimizde biraz kuru oluyor. Bu şekilde yaptığımızda daha lezzetli oluyor. Bol yağda yüksek ateşte pişirirseniz hiç yağ çekmiyor. Bütün paçanga böreklerini çevire çevire kızartıyorum. Kızaran paçanga böreklerini havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Bir kısmını kızarttım, bir kısmını da kızım okuldan gelince kızartacağım. Ayranla veya çayla tüketebilirsiniz. Sıcak sıcak tükettiğimizde daha güzel oluyor. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.